Herkese merhabalar, Kendine Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle BİM'den almış olduğum oje çıkarıcı mendili deneyeceğiz. Fakat videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, ürün Color Me'nin bir ürünü, asetonsuz bir ürün. E vitamini ve nemlendirici içeriyor. İçerisinde 10 adet var. Oje çıkarıcı mendil. Bakalım aseton kadar güzel çıkarabilecek mi? Şu tarafta bakıyoruz ne yazıyor? Tırnaklarınızı kurutmadan ojenizi çıkartmak için aloe vera özlü içeriği ile özel olarak geliştirilmiş. Tüm tırnaklarınızı tek bir yaprak ile nazikçe temizleyebilirsiniz diyor. Yine burada uyarılar var. Gözle temastan kaçının demiş. Alevlenebilen bir ürünmüş. Isıdan, kıvılcımdan, alevden, sıcak yüzeylerden uzak tutun diyor. Bir de sigara içilmez diyor yanında. Evet, şöyle çıkartalım. BİM'e bu tarz ürünler şu şekilde gördüğünüz gibi 10 tane. Ara ara geliyor aktüel ürünler. Ürünün fiyatı 4 TL idi. Gayet de uygun. Şimdi bir tanesini açalım. Hemen deneyelim. Asetonsuz olması da iyi. Aseton bayağı zarar veriyor tırnaklara. Şu şekilde gördüğünüz gibi ojem vardı tırnağımda. Kokusu biraz kötü. Yani asetonun kokusu sanki daha iyi buna göre. Ama çıkarması gayet güzel. Gördüğünüz gibi şu diplerde hafif kaldı. Onu aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel çıkarttı. Yani daha da çıkartabilir diğer parmaklarında ya da ayak tırnaklarımda olmuş olsa onları da çıkartacak. Şu kadar bir alanda gördüğünüz gibi gayet güzel temizledi. Böyle delikli ıslak mendil tarzı bir yapısı var. Fakat daha sağlam bir şey. Gördüğünüz gibi küçücük bir şey.
Boyut olarak da ama güzel çıkartıyor. Hemen böyle çantanızda falan bulundurabileceğiniz bir şey. Hani asetonun yanınızda taşımayabilirsiniz ama bu tarz ıslak mendilleri taşıyabilirsiniz. Ola ki ojeniz sıyrıldı vesaire, hemen silmek istediniz, yenisini sürmek istediniz. Güzel pratik şekilde çantanızda da taşıyabileceğiniz bir oje çıkarıcı mendil. Evet. Ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.